Bana şu anda e, korona pozitif e, tedavisi uyguluyorlar. Çok da güzel uyguluyorlar. Teşekkür ediyorum. Fakat son seyahat İngiltere'ye aile ziyareti gibiydi. Sonra çekime Belçika'ya geçecektik. Ama korona e, söylentileri iyice büyüyünce, alıp yürüyünce e, biz o çekimi iptal edip eşimle Türkiye'ye döndük. E, ama İngiltere'nin üçüncü, dördüncü gününde daha bu e, yedi sekiz Mart'a denk geliyor. Ben de ağır öksürük ve ateş başladı. Önce özel bir hastaneye gittik. O antibiyotikli bir tedavi hani öksürük için verildi. Fakat iki gün daha aynı şekilde devam edince e, biz Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'ne geldik. E, eşim Seda e, semptomlar bulunmadı, eve gönderildi. Ben burada e, gayet de güzel tedavi görüyorum. Tabii tıbbi olarak tedavinin ne olduğunu tam bilemem. Ama korona pozitif e, teşhisiyle sizi tedavi ediyoruz e, dediler bugün. E, ancak pozitif olunca e, o biraz daha hassas bir konu. Bir testte daha yollanıyor. Ankara'ya gidiyor, geliyor. E, o yüzden bir e, gecikme olabiliyor hastaya söylememiz açısından. Çünkü kesinleşmeden söylemek de e, biraz haksızlık olur tabii boşa paniğe sevk etmek için. E, ihmal etmeyin. Sağlık çok önemli.